Bugün insan davranışlarıyla ilgili ilginç ama rahatsız edici bir gerçeği ele alacağız. Günümüzde bilgiye erişim hiç olmadığı kadar kolay. İnternet, akademik kaynaklar, açık veriler, belgeseller. Teorik olarak herkesin doğru bilgiye ulaşma imkanı var. Ama buna rağmen yanlış bilgiler hızla yayılıyor. Bilimsel gerçekler reddediliyor. Komplo teorileri milyonlara ulaşıyor. Bu durum şu soruyu gündeme getiriyor: Sorun bilgi eksikliği mi, yoksa insan zihninin çalışma biçimi mi? Araştırmalar, ikinci ihtimalin daha güçlü olduğunu gösteriyor. İnsan beyni, evrimsel olarak gerçeği bulmak için değil, hayatta kalmak için şekillendi. Bu da şu anlama geliyor: beyin için öncelik, doğru olmak değil, tehditten kaçınmak ve dengeyi korumaktır. Bir bilgi, kişinin kimliğini, inançlarını ya da ait olduğu grubu tehdit ediyorsa, beyin bu bilgiyi tarafsızca değerlendirmek yerine savunma mekanizmalarını devreye sokar. Bu mekanizmalara psikolojide bilişsel çelişki adı verilir. Kısaca şöyle işler: kişi, mevcut inançlarıyla çelişen bir bilgiyle karşılaştığında rahatsızlık hisseder. Bu rahatsızlığı azaltmanın en kolay yolu ise bilgiyi reddetmektir. Dikkat çekici olan şu, bu durum, eğitim seviyesi yükseldikçe ortadan kalkmaz. Aksine, bazı araştırmalar yüksek bilişsel kapasiteye sahip bireylerin kendi inançlarını savunmak için daha karmaşık gerekçeler üretebildiğini gösteriyor. Yani zeka, her zaman gerçeğe yaklaşmayı sağlamaz. Bazen sadece yanlışı daha iyi savunmaya yarar. Bu yüzden tarih boyunca yüksek eğitimli toplumlar da büyük kolektif hatalar yapmıştır. İnsanlar çoğu zaman bilgiyi değerlendirmekten çok ait oldukları grubun görüşlerini benimser. Çünkü sosyal olarak dışlanmak, yanılmaktan daha büyük bir tehdit olarak algılanır. Bu durum, toplumsal yanılgı dediğimiz olguyu ortaya çıkarır. Bir fikir, yeterince kişi tarafından tekrarlandığında doğruluğundan bağımsız olarak doğru gibi algılanmaya başlar. Peki bu döngüden çıkmak mümkün mü? Araştırmalar, gerçeğe daha açık bireylerin bazı ortak özelliklere sahip olduğunu gösteriyor. Bu kişiler kesin yargılardan kaçınır, fikirlerini güncelleyebileceğini kabul eder, yanılma ihtimalini tehdit olarak görmez. Ancak bu yaklaşım, psikolojik olarak daha zorludur. Çünkü belirsizlik, insan zihni için rahatsız edicidir. Bu yüzden çoğu insan kesin ama yanlış cevapları, belirsiz ama doğru cevaplara tercih eder. Sonuç olarak bilgi çağında yaşasak da, yanılgı hala insan doğasının bir parçasıdır. Asıl mesele şudur: bilgiye ulaşmak değil, bilgiyi kabul edebilecek zihinsel esnekliğe sahip olmak. Bu videoda anlatılanlar bir suçlama değil, insan zihninin nasıl çalıştığına dair bir çerçevedir. Eğer bu konular ilgini çekiyorsa, kanalda buna benzer bilgi temelli içerikler bulabilirsin.